Ee, neredeydi bu çıkış? Buradan bakalım. Allah! Ih, bacağımı kırdım ya. Uf. Uf. Neyse. Bir dakika şuraya bir bakalım. Hı-hı. Yok bir şey yok burada. En tepeye nasıl çıkabiliriz? Burada merdiven vardı sanki şurada bir yerde, bakalım. Şöyle bir gidelim. Şöyle. O, burası neresi ya? Ay merdiven altıymış. O bambuymuş o. Ben de onu diyorum. Ne oluyor oğlum bu binaya lan? Neyse ben direkt şu, şuradan bir çıkayım. Çık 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 çık. Ha, tamam. Şimdi buradan yukarı nasıl çıkacağım? Buradan yukarı zıpkın falan mı atmam lazım? Ne yapmam lazım? Bakayım. Bir de buraları gezelim. Yok, orada da bir şey yok. Nerede oğlum? Nerede oğlum bunlar? Biz tepeye nasıl çıkacağız? Onu. E ben de bu ne? O ses neydi lan? O ses neydi lan harbi? Buradan da tepeye çıkılmıyor ki arkadaş. Bakalım şu köşeye gidelim. Ben bu tepeye nasıl çıkacağım? Tepeye çıkamıyorum ya. Ben oraya bir ara bir merdiven döşemem lazım ya. Hmm, bakalım. Yok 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 yok. Biraz daha bakayım, şöyle bir bulayım. Ha buldum, tamam. Sanki burada daha demin yoktu yani. Şöyle bir gidelim. Neyse. Ee, bizim heh, bizim ev şurada, dur. Oğlum sabah oldu ya. Neyse biraz balkona çıkar dinlenirim. Evim evim ha, burası benim değil ya. Pardon, şurası benim, şurası. Nerede lan benim ev? Ay benim ev öbür tarafta ya. Doğru doğru. Ben yanlış tarafa geldim, bir dakika. Benim ev şurada. Nerede lan benim ev? Oğlum benim ev bir bulamadım ha.
Benim ev bu herhalde. Bakayım. Ha bu bu tamam, benim ev bu ya. Bu nasıl kapı lan? Neyse düzeltirim. Evet çok güzel. Eve bak. Eve eşya alırım da önce bir balkona çıkalım ya. Yoruldum. Koş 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 balkona. Hadi bakalım şuradan duralım, biraz köprüyü izleyelim. Ay. Köprü, sakin köprü. O neydi lan? O nasıl ses oğlum? O ne lan? Neyse bir gidip bakalım. Yunus dalışı. Ay çok eğlenceliydi. Bunu da yapmam lazım. E ama sonra. Biraz yüzme dersi de almam lazım. Böyle çok yavaş, aşırı yavaş. Lan. Bir dakika. Hop. Fırladım tam. Allah, denize düştüm. Hayır. Tamam. Oğlum bir dakika, yüzmeyi bırakmam lazım. Yüzmeyi bırakmam lazım. Evet. Ee, ben o köprüyü nasıl geçiyorum oğlum? Nasıl bir patlamaydı lan öyle? Bir dakika ya. Köprüye gitmem lazım benim. Abi gece oldu ya. Gidelim bakalım ne varmış oralarda. O ne lan? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bizim şurada bir silah dükkanı vardı. Ben bunları öyle öldüreceğim. Bir dakika, bir dakika. Ne oldu oğlum? İki dakika gittik geldik. Öl lan. Ağzını ağzını vururum ha. Gittim demir set aldım elmas. Abi o ne? Bana gelmedi değil mi? on iki dakika gittik geldik lan, yaratık çıkmış. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bunu nasıl öldürebilirim? Bir dakika şöyle o Parkur King. Şöyle gidelim. Şöyle. Oğlum keşke ok da alsaydım ya. Yay, ok da alsaydım. Yukarıdan sıkardım anına. Ulan ya ben nereden bileyim bunun çıkacağını. Şş, kardeş. Şş, buraya bak. Ho birader. Allah. Ne oluyor lan? Adam kükrüyor. Geliyor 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 geliyor. Kaç kaç kaç. Evet, zombi geliyor. O nerede?
Bir dakika ya, ben onu yaratı tanıdım. Warden. Ha. Ne oldu ama? Aa, arşa erdi. Neyse. Oğlum bu Warden şeydi ya, hatırladım. Bu Warden'ı ben. Ne oldu lan? Neyse. Bu Warden şey. Uzaylı. Ama bir koydum oturtur ya, ben bunu nasıl öldüreceğim? Yay lazım bana. Bana yay lazım. Hemen bir yay bulmam lazım. Yay yay yay. Nereden bulabilirim? Şuradan bir çıkıp bir markete gidip geleyim ben ya. Abi korku insana neler yaptırıyor. Aldığım oklara bak ya. Neyse gidelim bakalım. Kılıcı keşke almasaydım ya. Oğlum ben ne bileyim, ben zombiler falan çıkar zannettim. Bak şimdi. Önce benim bir tepeye çıkmam lazım ama ben tepeye nasıl çıkacağım? Adam kükredi. Adam kafama koşmadan ben kaçarız abi. Ben buradan tüyenzdi. Adam hala şu... Lan lan lan. Köprüyü kırıyordu ya. Anasını oğlum cre Creeper. E, ya kaldı öyle. Patlama patlama patlama. Oğlum niye donuyor lan bunlar? Oo. Warden güneşte yanıyordu. Dur. Bak sıkarım anına. Senin anına sıkarım. Gel buraya. E, seni direkt böyle öldüreceğim. Neyse ben gidiyorum. Ayrıca şimdi beni bu... Allah ne oluyor lan? O sen ölmedinmiş. Öl o zaman öl. Ha, aferin. Ay çürük ettik ya. Zınk. Üş, ne güzel öldüm. Ee, e, arkadaş geliyor, arkadaş geliyor. Çıktı lan. Sıkacağım ağzına. Oğlum geliyor. Oğlum geliyor, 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 geliyor. Örümcek çekil. Aha yanıyor, yanıyor, yanıyor. Doğru hatırlamışım, tamam. Ama onu suya götürmemem lazım. Suya atlayacaktım da. Dur. Sen biraz yan yan yan. Oğlum insanlar, polisler falan hiç görmedim bunu. O sadece ben mi duydum? Allahu Ekber. Hala ölmemiş ya. Sıkalım biraz da destekleyelim. O nasıl koş lan öyle? Oğlum bu vardı bu kadar hızlı değildi. Ne olmuş oğlum buna? Mutasyon mu geçirdi? Allah'ım ya. Bakalım. Şöyle. Lan lan lan. Lan sıkıştım. Ha, tamam. Oo Warden fark koymuşum. Bari ağzına sıkayım şöyle. Çıt.
Öleceksin mi artık? Lan öl. Ölmedi hala. Oğlum nasıl koştu lan? Oğlum bu bazen aşırı hızlı koşuyor. Kafe kafe hiçbir işime yaramaz. Bakayım. Öldü. Oh be. Ay öldü sonunda ya. O dört tane ok alsam yetiyormuş ya. Ben yanacağını düşünmedim. Gidelim. Acıktım ya. Mecbur şirket. Ay ne zor ya oğlum. Ne? Benim bayağı güçlenmem lazım. Oğlum bu neydi lan? Bu adam bir daha gelse var ya, öldürme ihtimali var beni. Oğlum bunu niye alamıyorum lan ben? Neyse ya. Ay tamam geldi tamam. Neyse şunları geri iade edip ben de bir evime döneyim bari. Ben oradakileri temizlemedim, bir dakika. Dur dur dur. Orayı temizlemem lazım hemen. Dur bir gideyim hemen. Abi. Dur lan, ben harbi bunları nasıl temizleyeceğim? Dur bak gene aynı warden gelmesin oğlum. Şuna... Bu var mıydı lan burada? Bakayım. Şşş, tık tık. Dur bir açalım bakalım. Ha, bu ne? Bir dakika önce bir kitap okuyalım.
Selam maceracı. İlk görevini tamamladın ve antik bir müzik buldun.
Harbi mi lan? Oley be.
Ama hemen silindi. Oğlum ne güzel seviniyordum. Daha çok düşmanım var bu ve bu en kolaydı.
Bu en kolayı. Oha, ben bunu anı olarak saklarım. Ve ben maceracı oldum, oley be. Neymiş bu? Marshmallow Shockwave. Aha hatırladım, çok severim bak. <gasps> Ne oldu lan? Bu ne oğlum? Oo tuzak bunlar. Tamam. Eve abi ben bu şarkıyı çok seviyorum. He, eve gidip dinlemem lazım. Oğlum oha lan evde basmışlar. Oğlum öyle lan. Oğlum. Huz huzurlu bir gün geçirecektim ya. Ee. Zınk ak. Lan. Oğlum, ne biçim yaycılığım var lan benim. Dur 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 dur. Bunu yanıma çekmemem lazım. Evi patlatır bu direkt. Çat. Headshot. Mükemmel. Evet, diskimizi takıp dinleme zamanı. Party time. Ee, aldığımız müziği dinleyip biraz enerji atma zamanı. Müzik çıt.
Şey.
Always think about you, always thought I have a life I could grow with you. But as time fades, crazy how our lives change, feeling like a shockwave without you.
Lan lan. Allahu Ekber.
Always think about you, always thought I have a life I could grow with you.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
But as time fades, crazy how our lives change, feeling like a shockwave without you.